Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere WMF düdüklü tencerede tavuk nasıl haşlanır bununla alakalı bilgiler vereceğim. Daha önceki videolarımda WMF düdüklü tencereyi detaylı bir şekilde incelemiştim. Farklı düdüklü tencerelerle kıyaslamasını yapmıştım. Dilerseniz o videolarımı da izleyebilirsiniz. Videonun sonuna eklemiş olacağım. Şimdi tavuğu haşlamadan önce belirtmek istediğim birkaç husus var. Öncelikle tavuğunuzun türüne, boyutuna göre haşlama süreleri farklılık gösterebilir. Ben normal market tavuğu kullanıyorum ve 1,5-2 kilo ağırlığında yaklaşık bir tavuk. Bunu normalde pişirme göstergesi burası. Burada 3 kademe var. 3. kademeye geldiği an altını kısacağım ve 15 dakika kadar bir süre pişireceğim. Şimdi tavuğu tencereye koyalım. Üzerine kereviz sapları, havuç, ben bir tane doğradım. Bir adet soğan, 4-5 tane defne yaprağı ve üzerine geçecek kadar su. Yaklaşık 1,5 kilo su kullandım. Üzerine geçmesi yeterli tavuğun. Tuz, tane kekik, sarımsak ekliyorum. İsterseniz tane karabiber de ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir aroma verir. Gördüğünüz gibi bu şekilde tüm malzemelerimizi koyduk. Düdüklü tencerenin kapağını kapatmadan önce suyun altına tutacağım. Lastiği çok sıkı ve zor kapanıyor. Şöyle bir suyun altına tutup çalkalamamız yeterli olacaktır. Çok kolay kapanacaktır. Evet, suyun altına tuttum. Gördüğünüz gibi kapatıyorum. Şu kısımlar üst üste gelecek. Zaten şurada bir nokta var. Oradaki noktayla eşleşecek. Kapatalım. Oturdu. Ve kolunu sola doğru itiyoruz. Kapandı. Kilitledi kendini. Oradaki klipsini de öne doğru ittim. Pişirme göstergesi burası. 3 kademe mevcut. Sarı ve 2 tane turuncu çizgi. Ben son 3. turuncu çizgiye gelince ocağın altını kısacağım ve 15 dakika kısık ateşte pişireceğim. Ocağın büyük gözünü kullanıyorum. Ve şimdi tencerenin altını yakalım. Orta ateşte, orta yüksek ateşte tavuğumuzu pişireceğiz. Bu 3 çizgi çıkınca da altını kısacağım ve 15 dakika kısık ateşte pişireceğim. Pişerken çıkardığı sesi duymanız için de bu aşamaları kesmiyorum.
Evet, 3 çizginin tamamı çıkınca ocağın altını kısıyorum ve 15 dakika kısık ateşte pişiriyorum. Daha sonra da ocağın altını kapatıyorum. Ben genelde buharını kendi kendine çıkarmasını bekliyorum. Yavaş yavaş çıkıyor. Ama acil bir durumunuz, ihtiyacınız varsa, hemen çıkartmanız gerekiyorsa şu kısımdan yavaş yavaş, çok yavaş, yani şöyle göstereyim, ortaya kadar getiriyoruz. Yaparak yavaş yavaş buharın çıkmasını sağlayabilirsiniz. Buradaki klipsoyu kesinlikle birden geriye doğru çekmiyoruz. Buharı yavaş yavaş çıkartıyorsunuz. Şimdi size eğer birden geriye çekerseniz ne olur onu da göstermek istiyorum ki yapmayın diye. Tencerenin içinde aşırı bir buhar var ve siz bu buharı birden çıkartmaya çalışırsanız buhar kısmı zaten ön taraftan veriyordu. Birden çıkartmaya çalışınca aşırı bir baskı oluyor ve içeri köpürüyor ve içindeki buhar böyle fışkırarak çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Sakın bu şekilde yapmayın. Yavaş yavaş getirin, ortalayın. O şekilde yavaş yavaş çıkmasını bekleyin. Buhar tamamen çıktıktan sonra kapağımızın kulpunu sağa doğru çevirerek açabiliriz. Tavuğumuz haşlandı. Gördüğünüz gibi bayağı ilik ilik, çok güzel bir şekilde 15 dakikada pişirdi. Kemiğinden tuttuğum an ayrılıyor ve gayet güzel bir şekilde pişti.
Görüldüğü gibi tavuk çok güzel pişti. Ben normalde 12 dakikada pişiriyordum. Video çektiğim için 15 dakikada pişirdim. Ve ilik ilik kemiğinden ayrılıyor. Çok güzel bir tavuk haşlaması oldu. Ben WMF düdüklü tencereden memnunum. Pişirme süreleri çok güzel. Daha önceki videolarımda Fissler ve Tefal'le kıyaslamasını, pişirme sürelerini karşılaştırmıştım. Dilerseniz o videolarımı da izleyebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz farklı sorular olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.